Düzlem aynaya başlıyoruz. Önce düzlem ayna nasıl yapılır? Hemen yeni e, nesil diyelim, e, yeni dönemde. Şöyle e, cam bir e, şeyin üzerine dışarıdan aldıkları gümüş e, parlaklığına yakın bir spreyle, bir kutudan bir sprey çıkıyor. E, bir malzemeyle hiç e, camda boşluk kalmayacak şekilde spreyi sıkıyorlar. Bildiğiniz cam ve çerçeve. Bir dakika kadar da kurutacaklar. Kuruması için bekleyecek. İşte gördüğünüz gibi çok pırıl pırıl bir e, ayna elde etti. Şimdi artık demek ki aynaları yapmak e, eskiden çok daha farklıydı. Şimdi çok daha kolay. Evet, gümüş bir tabaka kaplanırken eskiden, şimdi böyle. Peki yansıma, düzlem aynada yansıma ne? Yansıma kanunları ne? Aslında bildiğiniz şeyler. Gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzeyin normali dediğimiz yüzeye dik olan e, doğrultu ile gelen ışığın yaptığı açıya gelme açısı, normal ile yansıyan ışığın yaptığı açıya da yansıma açısı deniyor. Gelen ışığın açısı normalle yaptığı açı otuz derece ise yansıyan açı da otuz derece oluyor. Bu klasik bir yansıma kuralı. Dağınık yansıma da pürüzden kaynaklanıyor. Sebebi de normalin yüzeye göre farklı doğrultularda olması. Burada gördüğünüz gibi bunun doğrultusu böyle düz iken e, şuraya geldiğinde mor ışık için biraz daha normal eğimli hale geliyor ama gelenle yansıyan açı yine aynı. Dolayısıyla dağınık yansımayı görüyorsunuz. Mat siyah olanlar dışındaki tüm yüzeyler üzerlerine düşen e, ışığı bu şekilde yansıtıyorlar. Metal parlak cilalı yüzeylerde ışığın yüzde seksen doksanını yansıtıyor. Biraz önce söylediğimiz bu şekildeki yansımaya da dağınık yansıma deniyor. Yansıma kanunları açısından bakarsanız gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşittir. Gelen ışın, yansıyan ışın ve normal ikisi de bir yüzeydedir, bir düzlemdedir. Burada da e, angle of e, incidence e, ve angle of reflection e, özellikle koydum ki İngilizcelerini de bilin. Ve belki mercek optik ile ilgili bir malzeme geldiğinde bunların ile ilgili bilgileri bilirken reflection'ın yansıma, incidence'ın da gelme olduğunu, angle'ın açı olduğunu bilmenizde fayda var. Şimdi gelelim düzlem aynalardaki aslında bir çeşit soru çeşitleri bunlar. Noktasal cismin görüntüsünün yerini nasıl buluruz? İki tane ışın göndeririz. Aslında bir K ışık kaynağının veya noktasal cismin görüntüsünü iki tane ışın göndererek bulabiliriz. Gelen ışın ve yansıyan ışın. Yansıyan ışığın iki tane olması için bir tane daha gönderirsiniz. Normalle yaptığı açılar dikkat ederseniz aynı. Burada görüyorsunuz yansıyan ışınlar çakışmıyor birbiriyle. Uzaya gittiğinizde de hiçbir şekilde çakışamaz. Ama uzantıları çakışıyor. İşte uzantıların çakıştığı bu noktada e, görüntü oluşuyor. Bu uzantıları çakışan bu görüntüye sanal, zahiri görüntü deniyor. Yansıyanlar çakışsaydı buna gerçek görüntü, sadece çukur aynada vardır. Bunu hemen belirtelim. Gerçek görüntüler kesinlikle her zaman ters görünür. Ama uzantıların çakıştığı sanal görüntüler, tümsek aynadaki ve düzlem aynadaki görüntüler sanal görüntüdür. Yansıyanlar çakışır, aynanın arkasında oluşur ve her zaman görüntü düzdür. Bunu unutmayın. E, ve bu görüntü sanal görüntü olduğu için ekran üzerine düşürülemez. Şimdi bunu şöyle düşünmeyin. Mesela burada bir kalem var. Kalemin görüntüsü tabii ki şu karşıda aynanın karşısında duran bir ekran üzerine tabii ki düşürülemez. Ama bu bir mum ışığı olsaydı. Mum ışığı düzlem aynada, yani mum ışığı normalde ekrana düşer. Mumun ışığının kendisi düşer ekrana. Ama mum ışığının düzlem aynadaki görüntüsü bu ekran üzerine düşürülemez. Sebebi de aynanın arkasında görüntünün oluşmasıdır. Ama bu bir çukur ayna olsaydı, yansıyanların çakıştığı noktada bir görüntü oluşacağı için bunun görüntüsü ekran üzerine düşürebilirdi. Bir kez daha söyleyecek olursak, düzlem ayna ve tümsek ayna görüntüleri aynanın arkasındadır. Uzantılar çakışır, sanaldır ve görüntü mutlaka düzdür. Sadece çukur aynada, çukur aynada tüm hepsi oluşur aslında. Gerçek görüntüyü tek gösteren çukur aynadır. Gerçek görüntüden kastımız da yansıyanların çakışmasıdır ve gerçek görüntü mutlaka cisme göre terstir. Yani e, asal eksene göre, e, görüntünün oluştuğu asal eksene göre terstir. O birazdan göstereceğim size. Evet, burada da <clears throat> bir tane daha ışın çizdim gördüğünüz gibi. Farklı bir e, şekilde yaparsak K'nın görüntüsünü, yani bir doğrultu çiziyorsunuz. Düzlem aynaya bir doğrultu çiziyorsunuz önce. Bu doğrultu düzlem aynaya dik olmak zorunda. Dikse şuradaki Üçlü e, kısım ile buradaki üçlü kısımla buradaki üçlü kısım birbirine eşit olacak. Üç kare ise simetriyi ama aynaya göre dik simetrik olacak. Bunu unutmayın. Yani sanki şuradan katlamışsınız, ortaokulda öğrendiğiniz gibi. Şuradan kitap sayfası gibi katlamışsınız, simetrini işaretlemişsiniz gibi. K üssünü bu şekilde yine bulabiliyorsunuz. Yani isterseniz ışın gönderin, kendi üzerinden yansıtın, uzantısını çizin. Bakın burada düz görüntü var. Ya da bu şekilde simetrisinden bulun. Şimdi biraz önce bahsettiğim ekrana düşürüp düşürmeme kısmını göstereceğim size. Bakın burada mum ışığı eşit mesafede. Şurada ekran üzerine ışık düşmemiş gördüğünüz gibi. Görüntünü herhangi bir şekilde burada görmüyorsunuz. Yani şu görüntü ekrana düşürülememiş. Çünkü aynanın arkasında ve sanal görüntü. Ama şimdi aynı şeyi çukur e, ayna, konkav mirror için yaptığınızda, bakın bu konkav mirror, yani çukur ayna demek. Bunun için görüntüyü ekrana düşürebiliyor musunuz? Ona bakacağız. Beyaz ekranda aynadan yansıyan görüntüsü bakın geliyor. Evet, çukur aynada ters görüntü ise gerçektir. Unutmayın, bir şey tersse kesinlikle gerçek görüntüdür. Kesinlikle çukur aynada oluşmuştur. Ve e, gördüğünüz gibi e, görüntü yansıyanları ekran üzerinde çakışmış oluyor. Yansıyanlar bu ekran üzerinde çakışmış oldu. Bunların ayrıntılarını tabii ki önümüzdeki videolarda, yani e, çukur ayna ve tümsek ayna için çekeceğimiz videolarda ayrıntılı olarak göreceksiniz. Ben şimdi kısaca e, görüntü özellikleriyle ilgili basitçe kafanızda bir şey oluşsun istedim. Bakın bu bir düzlem ayna olsaydı, işte e, temel iki tane ışın göndererek uzantısını e, çakıştırdığınızda yansıyan görüntüyü buluyorsunuz. Bunu böyle e, yaklaştırıp uzaklaştırdığınızda yakın ve uzak mesafelerde görüntünün sadece uzaklık değişiyor. Görüntünün herhangi bir şekilde boyunda büyüme olmuyor. Tam birebir e, görün-, cisimle görüntü aynı uzaklıkta. Ve sanal ve düz. Ama bakın şimdi biraz önce söylediğim şeyi yapacağım. Bu bir tümsek ayna. Tümsek aynada uzantılar çakışır demiştim. Uzantı çakışınca bakın düz görüntü oluşuyor. Bu ekrana kesinlikle alınamaz bu görüntü. Çünkü ekrana alınabilmesi için aynanın önünde oluşması gerekirdi. Halbuki aynanın arkasında oluştu. Ve dikkat edin, hep tümsek aynada görüntü sürekli düzdür. Hiç ters görüntü yoktur. Yani sanaldır görüntü. Ve hiçbir zaman gerçek boyunda değildir, cismin boyunda değildir görüntüsü. Her zaman cisimden mutlaka hmm, küçük olacaktır ve giderek küçülmektedir. Gördüğünüz gibi aynaya yakın bölgede en büyük, giderek küçülmekte. Çukur ayna için görürseniz bakın burada çukur aynada görüntü aynanın önünde oluşmuş ve yansıyanlar çakışıyor. Yansıyanların çakıştığı yerde e, bakın burada birebir görüntüsü de var. Kendinden daha küçük oluyor, kendinden daha büyük olabiliyor. Cismin kendisinden küçük de olabilir, kendisiyle eşit boyda olabilir veya kendisinden daha büyük olabilir. Odağa kadar, aynanın odağına kadar hep gerçek görüntü görürsünüz. Gerçek görüntü olduğu için terstir, ekranı düşürülebilir. Ama odağın önüne geçtiği vakit bakın görüntü ne oldu? Aynanın arkasına geçti ve düzleşti. Uzantılar çakıştı ve sanal görüntü oldu. İşte buna da ne diyoruz? Sanal görüntü diyoruz. Gerçek görüntü olduğu için dikkat ederseniz size derste e, ayna e, dolaştırmıştım. Aynada gerçek görüntüyü gerçekten arkada hissediyorsunuz. Ama diğer görüntüyü baktığınızda aynanın e, sizin arkanızdaki şeyleri baktığınızda çukur aynaya, eğer görüntü gerçekse ters ve sizin arkanızda oluşmuş oluyor. Ama düzlem aynaya baktığınızda aynanın hakikaten aynanın arkasındaymış hissini de alabiliyorsunuz. Bir kez daha söylüyorum. Burada şu görüntüyü gördüğünüzde bu düz ve sanal görüntüdür. Ekrana düşürülemez. Ama bu görüntü, aynanın önünde oluşan bu e, ters görüntü her zaman ekrana düşürülebilen görüntüdür. Şimdi hemen tekrar yansımıza dönelim. Evet, bunları zaten konuşmuş olduk. Şimdi buradaki ters ve düz kavramı karıştırmayınız. Yani biraz önceki çukur aynadaki ters düz oradaki asal eksene göreydi. Yani biri yukarı bakıyorsa diğeri aşağı bakıyordu. Düzlem aynadaki ters düz kavramı ise düzlem aynaya göre. Yani şurası asal eksense bakın şu çizgi, yatay çizgi asal eksen kabul edersek P aşağıda değil, yani biri yukarıda biri aşağıda değil, düz. Görüntü düz oluşmuş kesinlikle. Sadece düzlem aynada bir tarafı sağa bakarken diğer taraf ne tarafa bakıyor? Sola bakıyor. Yani P'nin yuvarlağı birinde sağa, diğerinde sola bakıyor. Bu anlamda bir e, düzlem aynaya göre bir terslik var. Yoksa asal eksene göre cisimle görüntü gördüğünüz gibi düz. Ambulansın A'sı gerçekte sağdayken işte aynada solda görünmesi gibi, gözünüzü ters kırpmanız gibi. Bir başka e, soru çeşidi de görüş alanı sorularıdır. Gözlemci nereyi görür soruları. Bakın burada gözlemci aslında baktığı yeri görmez.
Düzlem aynanın yansıttığı noktayı görür. Şuraya bakar. Buraya baktığında burada neler varsa, vazo, masa, masa ne varsa bunu görür. Ee, veya sınıfta ayna aldıysanız buraya baktığınızda da aynanızın karşısına denk gelen arkadaşlarınız kimlerse onları görürsünüz. Birebir kendinizi görmeniz için tam karşısına geçmeniz gerekir. İşte bu sarılar sizin baktıklarınız, siyahlar da yansıyanlar da yani sizin gördüklerinizdir. Şimdi bunların yansıyanların uzantılarını çakıştırdığınızda şunu görüyorsunuz. Aynaya göre simetrik bir durum oluşuyor ve eşit uzaklık. Burada çok eşit gibi görünmüyor. Gözlemci ve yansıyan ışınların oluşturduğu gözlemci, kesiştiği noktanın oluşturduğu gözlemci. Ama normalde bunlar birbirine eşit. İşte bu özellik bize şu kolay yöntemi gösteriyor. Eğer bir görüş alanı bulmak istiyorsanız diyor, aynanın doğrultusunu çizin. Gözlemcinin karşısına dik doğrultusunu çizin. Gözlemciyi de bunun karşısına dik olacak şekilde, burası dik, simetrisini alın. Gördüğünüz gibi birebir bir simetri var. Ve buradan yansıyanlarını çizin. Yani gelenleri çizmek zorunda değilsin. Direkt simetrisini alıp yansıyanları çizersen gözlemcinin göreceği bölgede neleri yansıyanları, yani aynadan yansıyanları görebilirsiniz. M cismin zaten gerçek görüntüsü, gerçek halidir. L e, ama M'nin yansıyanını, aynadan yansıyanını göremiyor gördüğünüz gibi e, gözlemci. E, L ise e, yansıyan görüntüdür ve onu gözlemci aynadan baktığında L'yi görebilir, aynaya baktığında M'yi göremez. Düzlem aynada vücudun tamamını görmek için ne yapmalısınız? Diyelim ki bir yetmişlik bir insan var. Bakın şuradan top of head diyor. Top of feet ve feet ayağı. Burası yüz yetmiş santim. Ama göz ile ayak arası yüz altmış santim ise yüz altmışın yarısı seksen santim yukarıdan aynayı asar da seksen santimlik aynaya şu başla göz arasındaki on santimlik mesafenin beş santimini eklerseniz aynanız seksene seksen değil de yüz altmışsınız, seksene seksen değil de tam görebilmeniz için seksene ne olmak zorunda? seksen beş. Yani bir doksansanız veya bir seksenseniz doksan, e, bunun bir e, seksenlik veya bir doksanlık kişinin on santim burasıdır. bir seksende gözle ayak arasıdır. bir seksen ise burası doksan santim olmalı. Burası da kaç santim olmalı ayna? doksan beş santim olursa tam e, e, görüşü sağlayabilirsiniz. Çünkü kafanızın görüntüsü bu şekilde geleceğine göre, ayağınızın görüntüsü de size böyle oluşacağına göre buna göre almalısınız. Bir de aynaya yaklaştıkça sadece arkadaki görüş alanınız büyür. Siz aynaya yaklaşınca daha az bir yer görmezsiniz vücudunuzda. Yine başınızdan ayağınıza kadar aynı şekilde asmışsanız aynı şekilde görürsünüz.
Saydam olmayan cisim ve görüş alanı diye de bir soru çeşidi var tabii. Burada birinci adım gözün düzlem aynadaki görüş alanını çizmek. Önce gözlemcinin görüş alanını çiziyorsunuz. Sonra saydam olmayan cismin görüntüsünü çiziyorsunuz. Son adım ise gözün görüntüsüyle saydam olmayan P cismini ve cismin görüntüsünü birleştiren bir doğru çizilip uzatılır. Ve bu doğru uzattığınızda bu doğrunun arkasında kalan kısmı göremezsiniz. Peki niçin? Onu birazdan söyleyeceğiz. Ne sebebini bir sonraki yansıda. Şimdi burada çizimi bir kez daha ben söylüyorum. Gözlemcinin simetrisini yani G üssünü çiziyorsunuz buradaki gibi. Şu işlem birinci adım. Sonra bu gözlemciden aynanın iki tarafına görüş alanını çiziyorsunuz. Şu birinci adım oldu şu anda. İkinci adım burası. P'yi ve P'nin görüntüsünü işaretliyorsunuz. İkinci adım. Üçüncü adımda bu gözlemciden bir P'ye bir de P üssüne doğru çizmek. İşte bunların arkasında kalan neler varsa şu hizada göremezsiniz. Şimdi bakın burada yine bir soru var. Bu soruda da benzer bir soru. Bakalım nasıl yapacağız? Önce bir gerçekte düşünelim. Yani bu yöntemi bilmeseydik farz edelim. Kendimiz bulamaz mıydık? Bakın şimdi gözlemci P'nin bir görüntüsü olacağını burada biliyoruz. Gözlemci buraya baksaydı şu şekilde aynanın normaline göre yansıyanını çizecekti. Yani buraya bakacaktı ama yansıyanı burası olacak. Yani yansıyan, aynanın yansıyandan şunu görecekti, doğru mu? Aslında bunu görüyor olacaktı. Peki farklı bir noktaya baksaydı, şuraya baksaydı, yine normalini çizseydi, yansıyan burası olacaktı. Şimdi ise bu cisim kendisi burada olduğu için, yani kendisi görüş alanına engel oluyor. Eğer bu burada olmasa, bu noktaya aynanın burasına bakarsa bunu görebilecek. Ama burada cismin varlığı sebebiyle aynanın bu noktasını göremiyor. Bu noktayı göremediği için X'i göremiyor. Mavi çizgide ise aynaya bakabiliyor ama aynanın önüne yansıyanına bakarken görüntüsü düştüğü için bu sefer görüntüsü sebebiyle Z'yi göremiyor. Burada ise direkt aynanın bu noktasına bakamadığı için X'i göremiyor. Peki işte bakın bu noktaları birleştirdiğinizde G üssü buluyorsunuz ve yapmanız gereken şey aslında G'nin simetriğini almak, iki yana görüş alanını çizmek, sonra P ile P'nin görüntüsünden bir doğru çizerek bunun arkasındaki X ve Z'yi göremez. Sadece Y'yi ve kendisini yani G'yi görebilir. Gözlemciyi ve Y noktasını ne yapabilir? Görebilir.
Düzlem aynada diğer özel durumlara bakarsak şöyle bir özel durum e, hatırlarsanız vardır. Gelen ışın normalle yaptığı açıya göre bir ilk yansıma yapmış. Aynayı sonra alfa kadar döndürdüklerinde yansıma, sonraki yansıma iki alfa kadar oluyor. Neden? Çünkü alfa kadar düzlem ayna döndüğünde normalde alfa kadar dönüyor. E, e, yansıma da ne olacak? Gelme açısı ve yansıma açısı totalde iki alfa kadar yer değiştireceği için sonraki yansıma iki alfa olacak. Yani eğer bir şey kırk beş derece dönerse, bakın burada bir görüntü başta düzlem aynada, bakın şu aynada ee, ilk önce şöyleymiş, kırk beş derece açı var. Bunun ilk görüntüsü burada oluşuyor. kırk beş derece çevirdiğinizde ikinci görüntü bu, e, şunun ikinci görüntüsü burada oluşuyor. Yani kaç derece sapmış oldu? doksan derece sapmış oldu. Yani şu görüntüden şu görüntüye doksan derece saptı. Görüntüyü e, kırk beş derece aynayı çevirdiğinizde görüntü kaç derece döndü yani? doksan derece dönmüş oldu. Aynı zamanda böyle ışın olarak da gösterebiliriz. Bakın kırk derecelik bir ışın geldi diyelim ki ve siz de aynanızı yirmi derece çevirdiniz. Bu aynanın normaline göre burası doksan olacağına göre şu arası e, doksana tamamlayacak otuz. O zaman gelme açısının şurayla yaptığı açıyı bulmaya çalışıyorum. Burası da doksan olacağına göre. Burası kırk, burası otuz ise burası yirmidir. E burası yirmi ise şimdi şu açı N iki ile gelen ışın açı altmış ve burası altmıştır. Ve altmışın tekrar şu aradaki açıyı bulmak istersem de burası yirmi, burası kırk, burası yirmi oluyor. Dolayısıyla burası da kırk oluyor. Her türlü, yani bir önceki slaytta da burada da açınız alfa dönerse görüntünün iki alfa döndüğünü, kırk beş derecelik açıyı döndüğünde görüntünün doksan derece döndüğünü göstermiş olduk. Düzlem aynada özel durumlara gelecek olursak da diğer devam edelim. Bir ışık kaynağını yaklaştırırsanız gelme açısı, şimdi yansıma açısı birbirine eşitti. Yaklaşınca gelme açısı gördüğünüz gibi büyüyecek. O zaman yansıma açısı da ne yapacaktır? Büyüyecektir. Tıpkı görüş alanında olduğu gibi. Normalde bu gözlemcinin görüş alanı böyleyken yaklaştığı vakit görüş alanı ne yapacaktır aynaya? Arkada daha uzun büyük bir bölgeyi görecektir. Bir de kesişen aynalar var. Kesişen aynalarda bu formülü kullanıyoruz. Bu görüntü sayısını veriyor n. üç yüz altmışı burada bakın aynanın arasındaki açı doksan derece. üç yüz altmışı doksana böldüğümüzde üç yüz altmışı doksana bölerseniz bir çıkarırsanız üç kalır.
Evet, şimdi bir kontrol yaptım hemen. Ee, gençler. Buradaydık. Evet, üç yüz altmışı doksana bölerseniz dört kalıyor. dörtten bir çıkarınca üç tane görüntü oluşması gerekiyor. Hakikaten gördüğünüz gibi burada da kaç tane görüntü var? üç tane, bir tane cisim ve üç tane görüntü oluşmuş durumda. Ee, paralel e, aynalarda hep bildiğiniz şey sonsuz görüntü oluşur. Ve bundan sonra da artık soru çözümüne geçeceğiz. Soru çözümü için bir sonraki videoyu izleyebilirsiniz.